Allah Allah, bu evin neyi geldi, niye kimse yok yahu? Neredesin sen ya?
Geldim, bulaşık yıkıyordum. Ne oldu?
İyi tamam, seninle içeride konuşmamız gereken bir mevzu var. Kız duymasın burada.
Tamam buyur. Ne bu böyle alelacele çağırdın beni bu odaya? Ne oldu kızla ilgili?
Vallahi şimdi Şevket Ağa'yla görüştüm geldim. Ee, bizim kızı isteyecekler kendi çocuklarına.
Ne zaman?
Bu akşam.
Ne demek bu akşam? Ben nasıl yetiştireceğim o kadar işi?
Vallahi o işler...
Temizliği var, bu yemeği var.
Doğru doğru ama o işler senin tek elinde. Sen o işlerin uzmanısın.
Ya böyle iş mi olur bey ya?
Vallahi hanım ya adam diyor ki hemen isteyelim diyor, evlenme çağları geldi diyor, geciktirmeyelim diyor, ne yapayım? E biliyorsun ağanın lafının üstüne de laf söylenmez.
Of of, peki öyle olsun. Kızım, mintak herkesini getir. Herkeye de su koy. Temizlik yapmamız lazım.
Tamamdır, ben de çıkıyorum, bir şeyler alayım geleyim akşam için.
Evet, evet. Çünkü ben yemek pişiremeyeceğim.
Haydi haydi.
Anca temizliği yapacağım çünkü. Kızım, sana sesleniyorum o kadar. Niye beni duymuyorsun? Akşama seni istemeye geleceklermiş. Hadi kalk, bana temizlikte yardım etmen lazım. Yaşın küçük değil ya. Koca kız oldun. Ne demek yaşın küçük? Hadi bahane duymak istemiyorum şu an. Akşama iş yetiştirmem lazım benim. Kalk. Bana temizlik malzemelerini getir. Herkeyi ve Minta'yı hadi. Hadi akşama yetişmemiz lazım. İş çok.
Oğlum seninle bir şey konuşmamız lazım. Ulan ne ders çalışıyorsun? Derste ne işin var? Sen ağanın oğlusun. Sana, sana dükkan vereceğiz, sana bağ bahçe vereceğiz. Sen artık bu derslerle merslerle işin yok zaten. Bak zaten ben seninle bu konuyu konuşacaktım. Aklında başına devşir. Artık senin yuvanı kurması vaktin geldi. Bak annen de aramızdan göçüp gitti. O yüzden sen kendi düzenini kuracaksın. Dükkanın her şeyin başına geçeceksin. Bu şeyi sen yöneteceksin oğlum. Benden sonra sen ağa olacaksın. Ama önce senin bir yuva kurman lazım. Artık yaşın da geldi. Zaten on sekiz yaşında oldun. Daha ne olacaksın ya? O yüzden de kendine çeki düzen ver. Akşamleyin kızı istemeye gidiyoruz. Sen de bu işi artık daha uzatma. Kalk şimdi hadi hazırlan hemen. Üstüne başına bir şey alman gerekiyorsa da al. Ondan sonra hadi. Hadi beni sinir etme. Oğlum hazırlanmışsın ha. Tamam güzel bak e, yola geldin ha. Hayta seni. Şey bu ne oğlum? Bunu da mı yanında getireceksin? Ne? Suslunun kesesi. Ya başımıza yine bir şeyler çıkartacaksın. Tamam neyse. Sen gel de ne getiriyorsan yanında getir.
Oo Davut Bey.
Oo Şevket ağam hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu nedir ya, elinde taşıyorsun bunu?
Ya oğlan getirelim de Esat ya. Omerta mıdır, yumurta mıdır anlamadım.
Suskunluk yasası mı? Bu nedir ya? Tamam ben atayım bunu. Buyurun oturun, buyurun, buyurun.
Eyvallah.
Kızım hadi bizi bekliyorlar. Artık geçmemiz lazım içeri. Geldiler bak. Zil çaldı az önce, duydun.
Ne oluyor ya? Kraliyet kızı mı geliyor? Hazır değil misiniz hala?
Hazırız hazırız, hemen geliyoruz.
Tamamdır, bunu da getirmişler. Omerta mıdır, yumurta mıdır, her ne haltsa haydi ben geçiyorum. Adamlar bekliyor bizi.
Suskunluk yasası mı? Ne biçim kitap ismi bu ya?
Ee, güzel kızımızın elinden kahvelerimizi de içtik. Ee, artık sebebi ziyaretimize gelelim isterseniz Davut Bey. Ee, ama öncelikle bir adettendir. Ee, kızımızın rızası var mıdır acaba?
Kızımızın rızası mı? Ya o benim lafımın üzerine laf söyleyebilir mi Şevket ağa? Ben ne dersem odur. Benim rızam varsa onun da rızası vardır da. Ben sizin oğlanı da bir pek istekli görmedim. E, durum nedir o tarafta?
Ya e, bizim oğlan artık kocaman erkek oldu ya, adam oldu. Ne istemeyecek? Yaşı geldi artık. O yüzden de hem evlenecek, ondan sonra zaten bizim işlerin başına geçecek. O artık o yeni ağa o olacak. O yüzden de onun rızası mızası diye bir konu yoktur zaten. Onun da niyeti, isteği vardır.
Tamam o halde adetler de yerine geldiyse buyurun.
Ee, o zaman e, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz.
E biz de oğlunuzdan daha iyi e, damat bulamayacağımıza göre verdik gitti. E, ne diyelim, hayırlısı olsun Şevket Bey.
Ee, Davut Beyciğim hayırlı bir şey. Nasıl hayırlısı olsun ya, güzel oldu. <laughs>
İkisi de oyuncak gibi görünüyordu ama ikisi de aslında birer çocuktu.
Ne fikirleri soruldu ne gelecekleri önemsendi.
Çocuklarımızı buna mahkum etmeyelim. Suskunluk yasasını çiğneyelim.